Ali Hocam ne oldu? Canın sıkkın biraz.
Yeni dönem hazırlıkları biliyorsun durumları. Yeni maarif model var. Öğrencilerin düzeyini indirme gibi bir problemimiz var. Aynı zamanda etkinlikler, sorular vesaire. Ya bir sürü aslında yapmamız gereken iş var. Yaz tatili deyip geçiyoruz. Aslında yaz tatilinde de dinlendiğimiz yok. Hep dönemin hazırlığıyla geçiyor bunlar. Valla bazen diyorum yani atom fiziğine de, profesörlüğe de.
Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın.
Yok yok hocam, öyle demeyin. Gelin bir konuşalım.
Aslında haklısınız hocam. Konuşarak bazı şeyleri ortak paydada buluşturarak birbirimizi geliştirebiliriz. Tekrar merhaba hocam.
Niye canınız sıkkın? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşte hocam görüyorsunuz dönem hazırlığı başladı.
Evet.
Bildiğiniz üzere çocukların da aslında beklentileri bu yıl çok yüksek. Aynı zamanda maarif model uygulamaları da yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çok önemseniyor. Bu konuda aslında ezilen taraf olarak biz öğretmenler birazcık daha fazla çalışmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ders hazırlıkları, ders planları. Bilmiyorum bununla alakalı nasıl bir yöntem uygulayacağız, neler yapacağız?
Sizin orada sıkıntınızı gördüm. O yüzden de konuşmak istedim. İki fen öğretmeni olarak bir fikir paylaşalım istedim. Şimdi bir öğretmenin ders anlatırken yaşadığı tabii ki zorluklar var aşması gereken. Bir de öncesinde nitelikli bir öğretmen öncesinde hazırlık yapmak ister. Hazırlık süreci de hakikaten zor. Öğrenciye yetmek istiyoruz. Yeni modellere, yani maarif modele uygun yetiştirmek istiyoruz. Burada ben bir fen öğretmeni olarak bence siz de öyle düşünürsünüz diye düşünüyorum. Kavram yanılgılarının da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, ne yazık ki.
Biz bunu toplumda gideremiyoruz. Bir şekilde gidermemiz lazım.
Hocam çocukluktan süregelen dönem incelendiğinde, yani yetişkinlik dönemi de buna dahil olmak üzere, kavram yanılgılarını atlatamadığımız ve çözemediğimiz durumlarda bu ileriki boyutlara da atlayabiliyor.
Tabii.
Ya örneğin ısı ve sıcaklık konusu. Çocuklara ne kadar fazla etkinlik çözdürürsek çözdürelim ya da onlarla alakalı testlere maruz bıraksak dahi ya bir şekilde çocuk onu bir yerden sonra tekrardan karıştırmaya başlıyor. İşte burada aslında bizim için önemli olan hem kaynak tarama hem de öğrencilerimize faydalı olabilecek yeni metotlar geliştirme diyebilirim aslında.
Evet, bence işte kavram yanılgıları için önce fen okuryazarlığını arttırmamız lazım.
Hı hı.
Burada da öğretmene rehberlik eden kitaplara ihtiyacımız var. Ben onun arayışındayım. Siz de sanırım plan yaparken onlarla uğraşıyorsunuz bir yandan.
Evet.
Hani nasıl bir kaynak kullanayım? Öğretmenin yandaşıdır, sağ koludur. Var mı sizin aklınızda olan bir şey?
Son zamanlarda aslında öğrencilerin de dönütlerine bakarak ve velilerin de dönütlerine bakarak Hiper Zeka'nın yeni bir serisinin çıktığını, Max serisinin çıktığını duydum.
Evet.
İnceleme fırsatım olmadı ama bakalım en kısa sürede inceleyeceğim inşallah.
Hocam overlock makinesi ayağınıza geldi. Çünkü ben tam bakıyordum, inceliyordum. Şöyle.
Bizim de elimize geçmemişti ama masa üstünde duruyormuş.
Vallahi çok, çok sağlam bir kutuda geliyor bir kere.
Çok da güzel oldu.
Kutu açılışı da yapayım.
Hı hı.
Sağlam bir kutuda geliyor.
Bunlar ünite ünite bölünmüş şekilde geliyor değil mi hocam?
Evet.
Fasikül diye.
Aysun Aslan hocamız hazırlamış. Hocam böyle 8. sınıfta bizim 7 tane ünitemiz var. O 7 üniteyi çok güzel bir şekilde anlatmış. Mesela ilk ünite mevsimler ve iklim ya hocam. Bunları zaten ekranda göreceksiniz ama ben size de şöyle göstereyim Ali hocam. Mesela işte önce anla bölümünde kavramları vermiş.
Çok iyi.
Sonra etkinlikler ve görsel zenginliği çok güzel kitabın. Şimdi uygula diyor etkinlik bölümünde. Akabinde diyor ki birbirine bağla. Parçaları birbirine bağlıyor. Sonra diyor ki öğrendiğini kanıtla. Ne istiyoruz? Öğrenciye öğrettikten sonra şu soruları takır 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 çözmesini istiyoruz. Öğrendiğini kanıtlayacağı bölümler de burada. Valla bana çok güzel bir rehber kitap gibi geldi hocam.
Hocam bana da aslında güzel geldi. Niye derseniz şimdi öğrencilerimizin en büyük problemi kalın kitap sevmemeleri.
Evet.
Şimdi günümüzde biliyorsunuz öğrenciler artık bu kalın kitap mevzusuna uzaklaşıyorlar. Bir kere bu kitaplar fasikül fasikül olması sebebiyle öğrenciler bir kere kendine çekecekler. Ha ben bunu çözdüm bitirdim gibi.
Aynen.
Herhalde bir motivasyon sebebi olacak. Bunun yanı sıra bir de şurada bir şey dikkatimi çekti. Aysun hocamız herhalde burada evet çıkmış sorulara yer vermiş. LGS 2024 diyor mesela, bir tane örneğimiz var. Evet hocam, uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Konu anlatım kısmı çok uzun değil.
Bence de.
Sadece bilmesi gereken yerler var. Arkasına uygulama testleri, etkinlikleri ve soruları gayet yerinde olmuş aslında.
Konunun özü, uygulaması, etkinliği. Mesela en çok soru gelen ünite, madde ve endüstri. Sizin az önce bahsettiğiniz kavram yanılgılarını da ve çok güzel açıklamış hocam, biliyor musunuz?
Evet hocam. En fazla olduğu yerlerden birisi ne yazık ki.
Çok temiz, çok temiz bir öğrenme gerçekleşiyor. Öğrenci burada parçadan bütüne gidiyor. Ben çok beğendim Aysun Hoca'nın hazırladığı fasikülleri, Max serisini ben kullanırım diye düşünüyorum.
Vallahi hocam biz de kullanırız. Öğrencilerimize tavsiye de ederiz.
Aynen.
Aynı zamanda bizi izleyen YouTube'da veya Instagram'da bulunan arkadaşlarımıza da öğrencilerimize de bunları tavsiye ederiz.
Evet.
Umarım en iyi şekilde, en doğru şekilde nokta atışı bilgilerle, nokta atışı sorularla tekrardan süreci götüreceğiz inşallah.
Süreci götüreceğiz. Fen Ali Hocam, Derya Hoca, biz sene içerisinde böyle sizinle fikir alışverişi yapalım hocam ve böyle sohbetlerimizi paylaşalım istiyorum.
Evet hocam. Olur hocam, gayet de güzel olur.
Bizi takip edin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.